Şu an benden başka herkes dışarıda. İş yapıyor. Bakın şimdi ne yapacağım.
Gel ya kameracı gel ya.
Ya ne yatıp duruyorsunuz arkadaş? Öğlen oldu ya.
Git git git.
Siz Mustafa'ya inanmayın.
Ben hiçbirinize inanmıyorum gari.
Allah Allah.
Herkes poz çıktı.
Öğlen oldu öğlen.
Gel tavuklarım çek gel gel.
Ya boş ver tavuklar ya.
E ne yapacağız? Bak tabii bak horozuma bak hele.
Bir türlü kaldıramadım sizi.
Al anne.
Aşağımız şeydenler hep ters oldu.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Bütüle. Günaydın. Erkenden kalkıyordun, kamera çekiyordun.
Pişti mi pişti mi?
Kenara çek, kenara çek.
Aha ya.
Verin de baksın tadına sıcak elinde gezerim.
Ee, kim yok ya, yiyeceğim.
Sabah yediden beri hazır yiyecek adam bekliyor.
Sevgi. Aç bakalım nasıl açıyorsun. Kaç tane yapıyorsunuz? Pişti. Adam çok, ona göre Sevgi. Bol bol yap.
Çek horozu çek, horozumu.
Ne yapıyor horoz? Ha, bu dün gelen horoz.
Aa.
Alışmışlar mı?
Daha yok.
Tüm bu horozu Bülent abinin kayınçısı hediye etti bize. Maşallah. Brahman herhalde. Alışmışlar.
Daha korkuyor tavuklar diyor ya.
Tavukları dövüyor.
Tavuklar diyor ya.
Tavuklar horozu dövüyor.
He.
<laughs> Erkeksin lan. Bir kafa at şöyle. İyi, alışırlar alışırlar.
Kanatlarını aç.
Acı şeyini aç. Ne ilacı o şimdi?
Git.
Bit mi? Ya. Tek ona mı yaptınız hasta diye?
He? Hasta değil de. Tut onu tut.
Sessiz ol. Temizleneceksin. Oh. Tertemiz.
Kalmadı hamurun.
Burada civcivlerimiz var. Maşallah büyümüşler bunlar. Hani dört beşi nerede? Ha, altında. Şöyle o senin annesi çalmıyor herhalde. İyi bildiğim bayağı yayılıyorlar bunlar.
Alıştılar artık ya.
E işte bunlar biraz daha büyüdü mü tamam.
Ah, ver Allah.
Evet, seri üretime başladık.
Hadi bakalım.
Buradan Sevgi Hanım veriyor.
Hı.
İşlemiz buraya geliyor.
Gidiyor.
Buradan ıspanaklı Hülya Hanım içini dolduruyor.
Yumurta kırmadın içine.
İçini doldurduktan sonra kaynanam da
Ocağa doğru. Ocağa doğru gidiyor.
oh.
Yaptığın var.
Da yumurtanı yiyorsan getir de yapalım sana.
Ocaktan da iniyor.
Ben getirmiyorum, bunlar var ya.
Bence gerek yok, bir sürü.
Azam Ömer kolay gelsin.
Ya kayıta girmedi, gördün mü?
Ne yapıyorsun?
Bir.
Nur teyzesi gibi yamur içiyor. Söyle bakayım. Bize gene geleceksin mi Asaf'cığım?
Allah Allah.
Tamam.
Söyle sen profesyonel açıcılardansın ya.
Tabii canım, biz yufkacı olduk burada yani.
Bir kız.
Bitti. Yufka bitti.
Kaynanacığım sen ne yapıyorsun orada?
Yağlam ya işleyi bitirim.
İşli mi?
Ekmek mi pişiriyorsun?
Katmerleri yapıp koyak mı dolsun?
Katmer en son yapılacak işleyi bitirim.
Yağla da donsun, yağla da.
İyi kötü eğri büğrü açar yapar yeriz biz.
Sevgi beş, beş altı tane biz yaparken
Geldik yaptık ya kız.
Yani.
Burada hatırlamıyor musun?
Topaç yaptınız ya.
Hayır.
Gayet de güzeldi.
Ne kadar güzel yaptık. Hülya bir desene.
Vallahi biz yemediğimiz için bir şey söylüyorlar. Çok güzel çıktı diye.
Nefsimizi körledi canım.
Çilmez ki Bu onu çıkartmadım.
Dolapta mı?
Çilmez ki ne?
Olsun getirelim. Geçilir hepsi içilir geçilir. Sıcak hava.
Çayınızı alın oturun.
Ben size şey getireyim ya. Bez parçaları var dükkanda.
İyi olur, burada çok kullanılıyor.
Çok kullanıyor.
Silip silip atın.
Hala geç sen.
Şöyle bir, çuval, bir çuval ayırın.
Zengin adam.
Mustafa
Ben onu getireyim de.
Sen otur, onları
Hayır, çay, otur.
Mustafa patates. Ya ben buraya da bırakırım gerçi.
Patatesle peyniri de yaparız.
Pazar günü bir şeydir bizler alırız.
Yok ben arabaya bırakırım. Ben şuradan şuraya beş dakika ne var abi?
Şey kavurdum.
Yani arabayla oraya da getirip de şuraya da getirmesi ne var?
Vereyim ben size.
Sen ne istiyorsun?
Ben alırım buradan.
Süleyman sen ne yapıyorsun lan?
Çay dolduruyor.
Oh.
Bunlar sadeciler.
Tamam, benim çaycım sağlam olacak. Gerisi önemli değil.
Bu top olan yerde kendini güvende hissediyor bu kuş bence.
He, top. Bu topa şey diyor. Başkasına da
Bu yuvası mı zannediyor acaba orayı?
Bülent Bey, kuşla ne yapmayı planlıyorsunuz?
Abi kuş benle planlıyor. Ben kuşla değil de. Baba baba kanatlarını kaldırdı.
Başka bir muhabbet var mıdır böyle serbest bırakılan?
Abi enteresan bir kuş.
At bakayım şöyle bir.
Bir atma.
At yukarı bir at yukarı bir uçur.
Ama topu göster abi.
Çok enteresan ya.
Değişik ya.
Ya.
Yoruldu yoruldu yoruldu. Yoruldu yoruldu.
Kanat açtıysa yoruldu.
Tamam dinlensin biraz. Kolunda kalsın, yürü hadi Asif.
Civcivleri gösterdim Nur.
Merhabalar.
Gösterdik.
Hayırlı bayramlar efendim.
Hayırlı bayramlar, hoş geldiniz.
Ay ne güzel bahçe, bahçe çok güzel vallahi.
Nasıl? Siz daha güzelsiniz efendim. Siz gelince güzelleşti.
Ay, çok, çok teşekkürler Mustafa'cığım.
Yoksa öyle değildi.
Evet Murat Bey, nasılsınız?
Oo çok güzel.
Neredesiniz efendim?
Neredeyim? Şu an doğaya çıktım. Doğada mangal keyfi.
Ha, yerimizi söylemiyoruz yani.
Yok, yerimizi söylemek yok.
Evet, polis, polisleri yağarlar yoksa.
Tabii tabii, başımız belaya girer. Ondan sonra ceza yeriz. Ama her şeyimiz var.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Yok yok.
Bilo, oğlum semavere odun atla, onu unuttum.
Olacak, içi de böyle sulu olacak.
Bizimkiler de öyle yiyor.
Onlar hepsi dinlenmiş antrikotlar.
Arkadan oynuyor.
Dinleniyorlar.
Video çekiyorum şu an.
Vakumluyorlar poşetlere. Başka türlü.
Mini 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 mini. Çekil Asaf çekil.
Kameraman ne yapıyorsun?
Evet, alırlar götürür bir baktı gel.
Merhaba.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Baba şu an seni çekiyorum.
Çek beni koçum. Çayımı da çek. Dayını da çek.
Yere bekleriz.
İnşallah.
Bahçemizi de çek.